Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl Enes Batur filmi izlenir onu şimdi tıklama bırakayım. Şimdi arkadaşlar Google'ye giriyoruz. Google'ye girdikten sonra Jet film Enes Batur gerçek kahraman. İvedik 5, Recep İvedik 6. Oraya ben bilmiyorum. İsterseniz Enes Batur gerçek kahramanla. Arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Ben izledim zaten. Buraya girdikten sonra zaten burada çıkacak arkadaşlar. Heh. Burada çıkacak arkadaşlar. Bakın. Çıkması lazımdı. Heh. Ama burada arkadaşlar. Basacağız. Bir dakika. Heh. Buraya basacağız arkadaşlar. Emeğe saygı arkadaşlar. Emeğe saygı bir tane beğeni alırım. Bu da arkadaşlar. Zaten fragmanını görmüşsünüzdür. Burada arkadaşlar bakın. Enes Batur'da göstereyim yani. Burada bir yerlerde Enes Batur çıkacak zaten. Bakın arkadaşlar. Hiç hile falan yok. Ondan sonra başka arkadaşlar. Hile olmaz. Hayal mi gerçek mi yapalım? Akrabamıza gittik de. Buradan bunu da izleyebilirsiniz. Ben bunu full izlerim zaten. Ben bunu zaten full izlerim arkadaşlar. Arkadaşlar Jet film zaten orada. Jet film yapacağız arkadaşlar. Bir de o Bakın arkadaşlar, bunlar hile yok. Yani hiç hile falan olmaz, yani yanlışlıkla olmaz.
Sonra gelelim isterseniz. Ne alaka lan, gel işte.
Gelin gelin.
Bakın arkadaşlar.
Ayarladınız mı kafeyi?
Ayarladık kanka. Yarın 2 ile 4 arası full.
İyi, süper. O zaman duyuru videosu çekelim. Kamerayı versene. İyi.
Bakın arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. 1 milyon abone özel buluşma yapıyoruz. Saat 2'de açıklama.
Arkadaşlar, emeğe saygı, lütfen bir beğeni hak ediyorum. İstersen Jet film Recep İvedik. Altı bakalım çıkacak mı? Bundan çok pek emin değilim.
Neyden emin değilim?
Yani arkadaşlar, eğer tüm gözüküyorsa ben de indiririm. Yani ben de izlerim. Aha vallahi da çıktı. Arkadaşlar bak, Recep İvedik 6 bile çıktı. Yemin ederim. Ne olur bir gerçekten de çıktı. Bırakmam mı ya?
Kuru fasulye siz değerli üyelerimiz aramızda gelmekte mutluluk duyarız diye bak.
Yeni bizim bir seyahatimiz olacak.
Bir dakika arkadaşlar, çıkmamız lazım. Heh, jet film. Rahatlanıyor da hadi bakalım. Ya arkadaşlar, ben eminim kesin yani bu Show TV'lere girdiği zaman yani artık ya, nasıl desem size, Show TV'lere girdiği zaman ondan birkaç gün sonra jet filme ilerliyorum.
Altıncı Konya Kuru Fasulye Festivali'ne siz değerli üyelerimiz aramızda gelmekte mutluluk duyarız diye bak.
Yeni bizim bir seyahatimiz olacak.
Nereye düşünüyorsunuz?
Konya, Zamanın durduğu şehir Konya.
Konya ya. Hay Kenya.
Ama Recep İvedik 5'i izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Burada arkadaşlar hani mesela küfürleri saklıyorlar ya. Bakın arkadaşlar. Ah. Ama ben izledim arkadaşlar. Recep İvedik full izledim. Recep İvedik 5. Neyse arkadaşlar bu kadardı. Daha fazlasını görmek istiyorsanız mesela film falan önünde yani şey yaparsanız filmi yazın. Ben ona göre Google'ye de yazayım. Hepinize görüşürüz. Umarım iyi eğlenmişsinizdir. Emeğe saygı. Bir tane beğeni alırım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.